Gezdostum'dan herkese merhaba, sevgiler, saygılar, gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Güzelliklere dair ne varsa tüm güzellikler sizin de olsun. Kıymetli izleyiciler, bu hafta yine Kastamonu'dayız. Kastamonu'nun güzel vadilerinden birine Valla Kanyonu'na gireceğiz. Çok güzel bir yer Valla Kanyonu. Gördüğünüz gibi Valla Kanyonu Burgulu Seyir Terası'na çıkacağız. Burgulu Seyir Terası'ndan vadinin tüm güzelliklerini beraberce seyredeceğiz. Ee, bu vahşi doğayı beraberce göreceğiz, gezeceğiz. Şimdi gidelim, beraberce gezelim. Haydi size iyi seyirler. Kıymetli izleyiciler, burası yine Küre Dağları'nın başlangıcı. Küre Dağları'na giriyoruz şu an, Valla Kanyonu'na. Bizi yine çakşır otu, çakşır bitkisi karşıladı, görüyorsunuz. Şu an vadiye doğru ilerliyoruz ve her yer çiçek, her yer yemyeşil. Gerçekten doğa çok güzel burada.
Kıymetli izleyiciler, bu hafta yine Kastamonu'da Küre Dağları'ndayız ve Kastamonu belgeseline devam ediyoruz. Bundan önceki belgesellerde Kastamonu'da e, cam terası, Çatak Kanyonu'nu tanıtmıştık. Yine Horma Kanyonu'nu, Ilıca Şelalesi'ni tanıtmıştık. Bugün ise Valla Kanyonu'ndayız. Valla Kanyonu'nu sizlere tanıtacağız. Gördüğünüz gibi harika bir doğanın içerisinde ilerliyoruz. Burası Muratbaşı Köyü. Valla Kanyonu'na doğru giriyoruz. Gördüğünüz gibi inekler, yeşillikler, çiçekler, ahşap evler, yani her şey harika. Doğanın içerisinde gidiyoruz bakalım vadiye doğru. Kıymetli izleyiciler, gördüğünüz gibi bu ahşap evlerde kimler geldi, kimler geçti. Fakat e, bel verse de daha hala dimdik ayakta duruyor. Valla Kanyonu'na doğru ilerlerken Muratbaşı köyünün içerisinden geçiyoruz. Gördüğünüz büyükbaş hayvanlar var genellikle. Büyükbaş, küçükbaş hayvanlar var. Her taraf yemyeşil. Doğanın içerisine doğru gidiyoruz bakalım. Küre dağlarındaki bu vadilere girerken vadilerin girişinde bütün kanyonlarda ayı resmi var, lefa var, uyarı lefaları. Yani burada ayı var diyor, dikkat edin diyor. Yani bu Küre Dağların içerisi, Küre Dağları Türkiye'nin en fazla ayı barındıran dağları, ormanları. Onun için giderken dikkat etmek gerekiyor. Burada Valla Kanyonu'nda diğer daha önce gittiğimiz Çatak Kanyonu'ndaki ve Horma Kanyonu'ndaki gibi ahşap platformlar buralarda yok. Genellikle patika yoldan gidiyoruz. Fakat e, Burgulu Seyir Terası'na doğru yaklaştığımız yerlerde orada mecburen e, orada da var platformlar, e, ahşap platformlar. Çünkü yukarı tepeye çıkıyoruz Burgulu Seyir Terası'na. İlerliyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi birçok yerde levhalar var, uyarı levhaları var. Levhalara uyarak gidiyoruz bakalım.
Kıymetli izleyiciler, dediğim gibi orman içerisine fazla dalmayacaksınız. O patika yollarda, patika yol varsa patika yoldan gideceksiniz. Ahşap platformlar varsa oradan gideceksiniz. Yani yoldan çıkmayacaksınız. Ee, tabii ki orman içine giderseniz tehlikeli olur. Orman içine gitmezseniz korkmanıza gerek yok yani. Zaten toplu halde gidiyorsunuz. Yani yanınızda birileri olursa daha da güvende olursunuz tabii ki.
Şimdi Valla Kanyonu'na giriyoruz. Gördüğünüz gibi çok gür bir ormanın içerisindeyiz şu an. Gerçekten harika bir doğa var. Gerçekten harika bir doğa var. Buralar biliyorsunuz sevgili izleyiciler, zaten ayı resmini gördünüz orada. Burada Türkiye'nin en fazla ayı görüldüğü yer Küre ormanları, yani burasıdır. Her an karşınıza ayı çıkabilir. Onun için buraya geldiğinizde çok dikkatli olmalısınız. Tur şirketleriyle geldiğinizde zaten uyarıyorlar tek gitmeyin diye. Grup halinde gidin ki diyorlar, herhangi bir şey olduğunda birbirinize yardım edesiniz diye.
Tabii ki ormanın içerisinden gidiyoruz tabii. Çok gür ormanların içerisinden gidiyoruz. Bazı yerlere güneş bile değmiyor yani. E, değse de süzülerek geliyor. Bazı bölgelerde patika yollardan geçsek de yolun birçoğu böyle taş döşeme. Yola taş döşenmiş, doğal şekilde taş döşeme yapmışlar ve çok şahane olmuş, güzel. Ve yanında korkuluklar var. E, bu yoldan çıkmadığınız sürece yani herhangi bir şey olmaz. Burada herhangi bir şeyle karşılaşmazsınız genellikle. Fakat tabii ki bu yoldan çıkar da e, dağın içerisine giden patika toprak yola yürürseniz hem yolunuzu şaşırıp kaybolma ihtimaliniz olur hem de e, tehlikeli ayıyla karşılaşma ihtimaliniz olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Yoldan çıkmıyoruz yani. Aynı yoldan gidiyoruz, aynı yoldan geri dönüyoruz. Kıymetli izleyiciler, bu gördüğümüz yemyeşil doğa yani Valla Kanyonu Kastamonu ilinin Pınarbaşı ilçesi Muratbaşı köyü sınırları içerisinde bulunuyor. Şu an karşımızda Burgulu Seyir Terası göründü. Küre Dağları Millî Parkı içerisinde yer alan kanyon sekiz yüz metre ile bin yüz metre e, arasında değişen derinliğiyle dünyanın en derin ikinci kanyonudur.
Evet kıymetli izleyiciler, yanlış duymadınız. Şu anki e, gördüğümüz bu kanyon, Valla Kanyonu, dünyanın en derin ikinci kanyonudur. Bu kanyonun içerisinden Devrekani Çayı geçmektedir. Devrekani Çayı'nın Küre Dağları'nı parçalayarak oluşturduğu kanyonun uzunluğu on iki kilometredir. Küre dağlarını oluşturan kireçtaşı tabakalarının akarsuların kimyasal yolla aşındırmasıyla oluşmuştur. Devrekani Çayı ve Kanlı Çay'ın birleştiği noktadan başlayan kanyon, Cide ilçesi yönünde on iki kilometre ilerler. Devrekani Çayı, Valla Kanyonu'ndan başka daha önce izlediğimiz Çatak Kanyonu ve Horma Kanyonu'nu da oluşturmuştur. Kıymetli izleyiciler, gördüğünüz gibi ahşap platformlar, merdivenler başladı. Buradan tırmanarak Burgulu Seyir Terası'na çıkıyorsunuz. Tabii ki buraya ulaşana kadar birçok patika yollardan geldik ve tırmandık, Burgulu Seyir Terası'na çıktık. Fakat gerçekten burayı görmenizi isterim kıymetli izleyiciler. Harika bir doğa var. Dediğim gibi dünyanın ikinci en derin kanyonundayız şu an. Valla kanyonundayız. Muhteşem bir doğa var. Gerçekten gezecek, görecek yerlerin başına burayı da ekleyin derim. Gelin buraya gezmeye, görmeye gelin. Fakat e, dağlara, taşlara tırmanmayın. Çünkü kanyonun uzunluğu, parkurun zorluğu, duvarların yüksekliği geçişi tehlikeli hale getirmektedir. Uzman olmayanların ve teçhizatsız kişilerin geçmesi mümkün değildir bu dağları. Kaybolma olayları ve ölümler olabilmektedir. Onun için e, bu dağlara tırmanmayın. Bu dağlarda bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden dört öğrenci Valla Kanyonu'nda kaybolmuştur.
Bu öğrencilerin on dört gün sonra Cide ilçesinden çıkmaları ile bu kanyon ülke gündemine gelmiştir. Yani burada bu öğrencilerin kurtulmasındaki en büyük etken birlikte olmaları. Yani dört kişi birbirine destek olmuşlar, kurtulmuşlardır. Eğer ki tek olsalardı kurtulma şansları çok pek azdı. Gördüğünüz gibi burada uçsuz bucaksız bir vadi ve dağlar gözüküyor. Burada yoldan çıkar da yolunuzu kaybederseniz eğer tabii ki yönünüzü bulması, yolunuzu bulması çok zor olur. Onun için yani yoldan çıkmayalım, patika yollardan gidelim, patika yollardan tekrar geri dönerim. Valla Kanyonu'nun çıkışında Devrekani Çayı Loç Vadisi içinde akar. Bu gördüğünüz resim de daha önceki burada e, vefat eden bir dağcının e, anısına resmini koymuşlar. Yani dikkat etmek gerekiyor. O da nedir tabii? Yani uyarı levhalarına uyacağız. E, patika yollardan tabii dağların içerisine başka patika yollarda gidiyor. Onlara sakın sapmayın. Yani bu Burgulu Seyir Terası'na çıkan yol belli zaten. Yanında korkuluklar var e, yolların kenarında, patika yolların kenarında. Onları takip ederek gideceğiz. Burgulu Seyir Terası'na çıkacağız. Zaten çıkarken görüyorsunuz ahşap platformlar var. Ondan sonra merdivenlerden çıkıyorsunuz. Dönerek, burgu halinde dönerek çıkıyorsunuz. Seyrediyorsunuz etrafın güzelliğine bakıyorsunuz. Doyamıyorsunuz gerçekten. Geri dönerken de biraz hüzünle ayrılsanız da bu güzel doğanın içerisinden burayı görmenin e, sevinci içerisinde, e, mutluluğu içerisinde geri dönüyorsunuz. Vadide o kadar şiddetli rüzgar esiyor ki yani inanın ki e, kenardaki korkuluklardan tutmazsanız uçarsınız. Kıymetli izleyiciler, bu Küre Dağların içerisinde yaban hayatı çok renkli. Bu kanyonda, vadide, bu dağlarda nice yaban hayatı var şimdi. Nice yaban hayvanları burada yaşıyorlar. Ayılar, kurtlar, kuşlar, yani niceleri yaşıyor.
Tabii ki şu an biz onların bölgesindeyiz. Onların yaşam alanlarına girdik. Onun için e, onların içerisine, yani ormanın içerisine gitmediğimiz sürece zaten onlar bize zarar vermez. Fakat e, yoldan e, çıkarsanız, orman içerisine giderseniz onlar sizden korkacaktır ve tabii ki o zaman iyi olmaz. Onun için ne yapıyoruz? E, kanyonda yolumuzdan gidiyoruz, etrafın güzelliğini seyrediyoruz, tekrar yolumuzdan geri dönüyoruz. Her zaman söylüyorum ya, bu ormanlar ülkemizin, dünyamızın akciğerleri. Onun için gidip geldiğimiz yerlerde de ateş yakmıyoruz. Zaten ateş yakmak yasak. Yine de tedbirli oluyoruz, yakmıyoruz. Ateş yakmıyoruz. Sigara içen arkadaşlar sigara hizmetlerini kesinlikle atmıyorlar. Yani sonra içerler, burada içmesinler. Orman içerisinde içmeyin. Yani tehlikeye atmayalım ne olur. Kıymetli izleyiciler, patika yol deyince böyle çamurlu falan yol anlamayın sakın. Normal şekilde tertemiz yoldan gidiyorsunuz. Zaten altı yüz metreye yakını beş yüz seksen metre civarını taş döşeme yapılmış doğal şekilde. Gerçekten de güzel olmuş. Buradan teşekkür ediyorum yapanlara, emeğe geçenlere. Buranın yüz elli metre civarı da zaten ahşap yürüyüş merdivenleriyle kaplı. Gerçekten güzel yapılmış yani. Gelmenizi, görmenizi gerçekten isterim. Yürüyüş yolları üzerinde zaman zaman banklar konulmuş. Böyle yorulanların dinlenebilmeleri için oturma bankları konulmuş. Onlar da hoşuma gitti. Gerçekten güzel olmuş. Bu gördüğünüz yer Burgulu Seyir Terası'ndan geliş yönü, geliş yönünü gösteriyorum şu an. Merdivenlerden çıkıp Burgulu Seyir Terası'nın tepesine çıkıyorsunuz. Aşağıda bir seyir terası daha var. Gördüğünüz geniş bir seyir terası var. Oradan da seyredebilirsiniz ama daha yukarıya da çıkabilirsiniz. Şu an ben bulunduğum yer tepe. Oradan bakıyorum. Gerçekten, gerçekten manzara hoş. Doyamıyorsunuz manzaraya. Artık dönüşe geçtik ve e, Burgulu Seyir Terası'ndan merdivenlerden aşağıya iniyoruz. Yavaş yavaş geldiğimiz yere tekrar gidiyoruz.
Kıymetli izleyiciler, Kastamonu sınırları içerisinde yer alan Küre Dağları Milli Parkı birçok tabiat güzelliğini bünyesinde barındırıyor. Bu doğal güzelliklerden biri olan Valla Kanyonu nerede ve buraya nasıl gidilir? Şimdi onu anlatalım. Kastamonu ilimizin sınırları içerisinde yer alan Küre Dağları Milli Parkı'nda Valla Kanyonu, Çatak Kanyonu, Horma Kanyonu, Ilgarini Mağarası, Ilıca Şelalesi gibi jeolojik oluşumlar ve doğal güzellikler yer alıyor. Bunların yanında dünyanın ikinci derin kanyonu olma özelliğini taşıyan Valla Kanyonu şu an gezdiğimiz kanyondur. Kanyon, Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesine yirmi bir kilometre mesafede bulunuyor. Kanyona gelmek için Kastamonu ilimizin Pınarbaşı ilçesine geldiğimizde oradan Muratbaşı köyüne geleceğiz. Aracımızı Muratbaşı köyünün içerisine bıraktıktan sonra ortalama bir kilometre civarı e, yürüyoruz. Vadiye aşağıya doğru yürüyoruz. Bir kilometre yürüdükten sonra vadiye ulaşıyoruz. Ondan sonra seyir terasına doğru yolumuza devam ediyoruz. Buradaki yolların her yeri asfalt değil. Yani kendi aracıyla gelmek isteyenler normal yol. Fakat bazı yerlerde stabilize yollardan geçiyorsunuz. Fakat değer mi? Gerçekten görmeye değer. Şimdi kanyondan çıktık biz, Muratbaşı köyüne doğru ilerliyoruz ve burada istirahat ederek gidiyoruz ve Karadeniz'in, Batı Karadeniz'in tüm güzelliklerini seyrederek gidiyoruz. Muratbaşı köyüne varacağız. Orada çay bahçesinde çayımızı içeceğiz. Bir şeyler atıştırıp ondan sonra aracımıza binip yolumuza devam edeceğiz. Kıymetli izleyiciler, tarihe şöyle baktığımız zaman burada yaşamış olanları şöyle sıralayabiliriz. Gasgaslar, Kimmerler, Lidyalılar, İranlılar, Helenler, Pontuslar, Romalılar, Bizanslılar ve Çobarlar hakim olmuş buralara ve bin dört yüz altmış yıllarından itibaren de Osmanlı İmparatorluğu'na katılmış.
İneklerden taze süt istesek verirler mi acaba?
Verirler bence. Niye vermesinler?
Burada Valla Kanyonu'nda Pınarbaşı Belediyesi'nin de desteği ile doğa sporları ve şenlikleri de yapılmaktadır. Tabii ki can güvenliği için bu etkinliklere katılmak için hem jandarmaya hem de belediyeye katılımcı listesi veriliyormuş ve ona göre takip ediliyormuş. Kim döndü, kim dönmedi, tabii ki tehlikeli olduğu için. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor yani. Kıymetli izleyiciler, buradaki etkinliklere katılırsınız ya da katılmazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Fakat benim size önerim Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesinin Muratbaşı köyü sınırları içerisinde bulunan Valla Kanyonu'nun o nefes kesen manzarasını, bu doğanın güzelliğini, kanyon içerisinde bulunan üç katlı seyir terasına çıkıp, o tepesine çıkıp, o seyir terasından, Burgulu seyir terasından bu eşsiz manzarayı gelip görüp seyretmeniz. Gerçekten harika bir doğa var. Tekrar tekrar söylüyorum, gezeceğiniz, göreceğiniz yerlerin başına lütfen burayı ekleyin. Kanyonda gezip dolaştıktan sonra böyle dönüşte de Muratbaşı köyünün içerisinde hemen araçlarınızı koyduğunuz yerde çay bahçesi var. Orada dinlenip çayınızı içersiniz, isterseniz bir şeyler atıştırırsınız. Yani burada yorgunluğunuzu gidereceğiniz bir yerde mevcut. Bu gördüğünüz tencerede çorba pişiyor. Burası küçük bir çay bahçesi, dinlenme alanı. Burada çayınızı içersiniz, bir şeyler atıştırırsınız. Yani dinleneceğiniz bir yer. Karşıda görüyorsunuz doğal bu Karadeniz bölgesine, özellikle Kastamonu yöresine has elbiseler. Burada evet yine semaverde çay pişiyor, köz çayı.
Kıymetli izleyiciler, vadide yürüdükten, yorulduktan sonra geliyorsunuz burada böyle dediğim gibi çayınızı içiyorsunuz. Küçük bir çay bahçesi var. Tam vadi manzaralı, gerçekten güzel bir yerde konumlanmış. Ve e, kenarlara da dediğim gibi o elbiselerden hariç yine e, köyde kullanılan e, o tarım aletlerinden falan da koymuşlar. E, bayağı nostalji olmuş yani, güzel bir yer. Kıymetli izleyiciler, beni YouTube'un yanında Facebook ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Facebook adresim Mehmet Özdemir. Instagram adresim Gezdostum alt tire Mehmet Özdemir. Kıymetli izleyiciler, Valla Kanyonu'nda Burgulu Seyir Terası'na çıktık ve etrafın, vadinin güzelliğini seyrettik. Yani bir bölümün daha sonuna geldik.
Tamam, teşekkür ederim. Bir bayan daha var orada, iki kişi.
Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.